Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne oluyor? Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraberiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden sürekli iki videodur Minecraft atıyorum diyeceksiniz. Değil de. Aa, en sonunda düştüm oraya. Düşecektim. Belliydi. Neden atıyorum? Ben çünkü en çok Minecraft izleniyorum falan. O yüzden atıyorum. Yoksa atmam oğlum. Bana ne? <laughs> Bu bölümde maden yap denmiş. Yapacağız. Bu arada cami bak şuradan da bir şey yapacağız. Yani. Hop yatak. Yatağa atlamak. Anladınız mı arkadaşlar? En son bak evimizde bir burada çıkıyor. 2 İn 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 yere. 3 4 5 5 tane oda var. Kendimi öldüreceğim. Kendimi öldürmem lazım. İntihar, intihar, intihar. Huhuhuhu. İntihar edeceğim. Hop. Ay edemiyorum. İstesem öldürürüm ama. Aha öldüm. Yere çok sert düştüm. Oğlum bazen çok kastırıyorum acayip. <clears throat> Bunun madene gidelim şimdi. Maden. Maden, maden nesin? Maden ne? Maden nesin? Hemen çankımızı da alalım. Hatta dur ya. Şimdi. Bazen çok kasıyor. Değil mi domuzcuk? Hey aga bey aga. Var siz nasılsınız? Erken giriş yaptık. Bir şeyler oldu. Minecraft daha çok izleniyor. 64 izlenmiş dün attığım video. Ondan önceki 20 izlenmiş. Niye abi? Siz Minecraft daha çok seviyorsunuz gibi. Ama yarın güzel bir korku oyun videosu gelebilir. İki tane çık çık. Ama gelebilir diyorum, sözünü verdim. Bu arada ben önceki video sonuna bir şey demişim. Onunla da bir videonun ipucusunu vermiştim. O yalan da olabilir, doğru da olabilir. Umarım doğrudur. Bu arada siyah koyun.
Tamam. Hayır, böyle keseceğiz, tamam mı? Tık tık tık. Böyle yapıyorlar ya. Hop vurdum mesela, onu öldürdüm. Öyle öyle. Olmuyor işler, öyle olmuyor. Sen geleceksin adam akıllı gelip bunları keseceksin. Hemen video kaydı kontrol. Bir dakika. Tamamdır. Video akıyor. Akıyor. Bize bir maden lazım da. Yemek kasmaktan hiç maden bulamadık. Taş kazmadayız hala. Deri değil. Demir. Demir. Set çekmemiz lazım. Yok. Oğlum kemikle vurduk. Neyse. Çok da uzaklaşmak istemiyorum. Bal kabağı var. Bakın benim şey işe bak. Bal kabağı var burada. Şu biraz yürüyorsun bir köye. Nasıl ama? Bak, bunu kimseden duyamazsınız. Ya öl, öl. Bayağı çok derili. Derimiz oldu. Geber. Bebek yat aşağı. Ne var lan adamı? Bakalım ne kadar kaldı. 11'e 13. Oo, burası okyanusa açılıyor. Baba, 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 bu baba. Baba maden. Baba maden nedir? Baba maden büyük madenler denir. Ne alaka? Götünden uydurma her şey bir şeydi. <laughs> Ya ama böyledir baba maden. Büyük yani, büyük. <laughs> Ne konuşuyoruz oğlum? <laughs> Ya Allah Allah, maden işte ya. Baba maden. <laughs> Büyük. Büyük olana baba denir. Baba. O yüzden baba maden. Eti almadım ya. Gezelim. Keşif videosu oldu. Önceki video full ev yaptık. Bu videoda full gezeceğiz, değil mi? Hiç madene falan da giremeyeceğiz. Öyle bir şey olmaz. Lütfen. Benim köye geri mi geldim ben? Aa, şunları. Elmas! Şaka lan şaka. Gülle. Aha. Burada elmas mı çıkar? Ha?
Ben de yapmıyorum. Dur şimdi. O zaman ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ne yapalım lan? Ha? Ne yapalım? Haha, bura benim evimmiş. Bu ne oğlum, araları kapat ya. Eşek herif, bu nasıl bir ev? Eşek gelse yatsa dersin ki iyi geceler. Oğlum ne alaka? Şşş, hadi ya. At. <laughs> Yaparım bir şeyler yaparım var ya. Aklınız şaşar. Şimdi buraya bir tane bed. Biraz dolanmayayım ben ya. Boşuna sizin de zamanınızı alıyorum ya. <coughs> Öksürdüm bu arada, hapşırmadım ama. Nasıl? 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 Sonunda bir baba maden bulabildim. Ama çok uzak değildi bu sefer. Bak sadece öndeymiş bu arada. Şurada bir demir var, ona bir gidelim. Yünle gidelim hadi. Zenginlik 1 milyon. Şey. Bedwars. Bilenler bilir abi. Bilmeyenler. Allah, yünleri harcayınca canım acıyor böyle. Ay. Atlar mıyım? Atladım. Demir. Bayağı. <gasps> Oo, oh, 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 oh. Tamam. Şimdi bir kazma yapabilecek kadar demirimiz olabilirse gider. Tak tak. Orada zombi sesi, burada creeper, orada demir. Kafam atlama. 9, 10 demir. Bir de şurada dörtlü var. Dörtlü mü bu? Aynen dört. Tamam. Bayağı demirimiz oldu ya. Sanki. Oğlum zombi zombi zombi. Kayıt kontrol, kayıt kontrol. Abi neyin nasıl yapacağız o kaydı? <gasps> Patlama. Patla ya patla, çok da olmam ya. <gasps> Oh! Niye patlıyorsun ki sen? Al işte, bir de fena şey de gitti. Demir, demir, çok demir, güzel demirdir. Ah!
Abi. Çıkıyorum. Tamam. Tamam, çıkmam lazım orada. Daha demin neler yaşandı? Yarım kalpli. Hayır, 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 hayır. Neredesin? Nereden geliyor o ses? Çıkalım hadi. O zaman kayıt kod. Ha. Bu arada önce attığım videoyu 60 kişi izlemiş ya. Ben o kadar sevmedim o videoyu. Oo, Axolot yeri. Ama siz 60 kişi izlediyse güzel demek ki. Abi güzel çektim video az izleniyor. Kötü çektim. Kötü değil zaten de. Yine de o kadar ehlik yani. Aa, çok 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 kötü oldu. O zaman hemen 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 hemen. Buraya geldim. Geldim de. Ha be. Abi demirler gitmesin ya. İyi bakayım. Hayır. Oo, yanlış atladım. Ya zombi. Gitti mi her şey ya? Tamam, demir duruyor. O güzel haber. Kötü haber. Kötü haber, kötü haber. Şu ne bu arada? Buraya düş. Allah Allah. Aba. Evet, kontrol. Tamam. Kayıt doğru işliyor. Tamam, neler kal. Oo, baba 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 bu üç. Bu ana. Creeper sandım. Creeper. Creeper. Bize ondan lazım veya biz ya, elmas bulunur ki. Cidden buradan 100 elmas bulurum ben. 100 elmas var. Baba bir şey. Aa, tamam. 100 bak yüzde 1 milyon. Bak elmas ama. Elmas var.
Mesela ne? Bizde ne yok ama? Bakayım kaç tane var. Bir tane mi? O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Ben buraya geri geleceğim. Çalmayın. <laughs> Yani. <coughs> Biraz boğazım ağrıyor. O yüzden kusura bakmayın. Lav bulsak Nether'a gideriz. Dedim size var diye de. O burada da var. Oo, hatta gidiyorum ya. Gördüm çünkü burada niye öyle? Böyle böyle işaretler. Bir şey yok sanki ama. Alacağım şeyleri de alamadım bak. Her yerde şişe var. Güzelmiş. Büyük maden. Okey. Başka var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu? Tamam, eve dönelim. Aksol çoktan. Öyle oldu. Koyayım da. Bir elmas daha. Bu elması da işaretleyelim. 3 elmas oldu. Vardır be. <gasps> Axolotls. Bunlar ölür şimdi bu yandan. Baksana ben kapatayım burayı. Adamlar ölmesin. Yazık olur. Ben bunları geri alırım. Oo, oğlum nasıl bir yer burası? Alabiliyor muyum? Yok, alamam. Ne oluyor, ne oluyor? Ezze. Nereden hırlıyor orada zombi? Zombi. Oh! <laughs> Oh! Oğlum. Ölecektik ya. Arkası da var onun. Ah! Aa, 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 aa.
Öldük. Öldük. Hemen geri gelmem lazım. Hemen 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 hemen. Al abi al. Of of. Ama adam öldü. Ben bu arada şey de kastım ha. Oğlum geri gel. Bu arada gelirken bir elmas daha gördüm. Onu da alacağız. Hem şunları. Baba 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 baba. Taş kas 8 tane. Evet. 8 8 8 8'i seviyorum. <laughs> Ne alaka? Tamam. Bakın diğer elması da şurada buldum bak. Geldim buradan geçin geçtim ya. Nasıl görüyorsun diyeceksiniz. Şurada bak, davın yanı. Bak nerede? Ulan kaybettim ben. Nerede? Şuradaydı. Nerede? Elmas nerede? Elmas. Beni yardıma bırakma. Oğlum buradaydı. Ne? <gasps> Şu bak şunu gördüm. Bak ta şuradan gördüm ha. Şimdi. Hop. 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 Kolaydı. Gidelim demirlere. Ne oluyor oğlum arkada? Demir kasma değil mi ama? Bunu aldık. Şu başarımı da alalım. Tamam. Yırtıcı hayvan. Şirin yırtıcı hayvan. Neydi o başarım?
Kapatalım onu. Accelerator. Nerede lan Accelerator? Öldüyse öldürürüm ha. Nerede? Nerede? Axolotl. Ölmedin değil mi? Çok vardı burada. Oğlum taşı ananı suyun altında kalmasın. Valla kalmışsa. Bak ses kasacağız. Aşağıda mı? Aa elmas. Ha ben bunu işaretledim. Bir işaretlediğimde orada. Oo burada büyük var. O büyük bir elmas var. Elmas, elmas. Elmas zenginmiş. Ay. Oy bayağı elmas, bayağı elmas. Nerede diğeri? <gasps> Oo! Su çok vuruyor. Nerede o sarı şey? Şurada gördüm. X-ray gibi gözüm var ya. Oo, maden yapmak ne kadar zevkli bir şey ya. Hızlıca alayım ben şunları durdurup veya durdurmayacağım ya. İzleyin lan. What? What arkadaşlar? Sol tut, aç sol tut. Aç sol tut. Gel buraya. Senin var ya. Lay lay lay. Bu arada geri geldim.
Şimdi kaybettiğimiz bir şey var mı? Ya Axolotl vardı. Alacaktım. Su kovam yok. Su kovam yok. Korkuyorum oğlum, ses çok açık. Su kovam nerede? Su kovası. Su kovası. Nerede? Nerede öldüm ben ya? Böyle buradan gitti gitti tamam da buradan aşağıya kadar mı gitti? Oh! Çağla oynasın ya. Ha? <clears throat> Demir nerede? <clears throat> Demirler nerede? Demir. Axolotl. Axolotl. Aa, kovam yok ki. Kovam yok. Gelin. Kovam. Kova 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 kova. Kova. Aa, kova bir dur ya. Kovam yok. Salak. Kova. Vak. Vak. Vak vak vak. Bir durun lan. Bir durun yani. Ver demiri. Selam ağzına bekle. Bunu mu istiyorsun kardeşim? Git bak. Çok garip insansın. Ondan yap bir tane, bak bir tane yaptım. Bak bir tane de şundan yapıyorum. Bir tane elmas balta yapıyorum. Bir şey var burada. Burada aksolotl var, olabilir. Balıkmış. Bir bak aksolotl alalım, öyle yapalım. Excellent. Neredesin aksolotl? Buradayım be abi. Ne? Ne ne ne? Öleceğim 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 öleceğim. Burada elmas var. Sakın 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 sakın. Görüyor musun babayı? Herkes bilmez. Nerede şimdi o aksolotl? Abi ağlamadım ya. Lan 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 lan.
Var mı şu haritada? Yok sanırım da. Aa, buradaydı, gördüm ya. Bunu mu alayım? Dur, bunu. Biri ne yapıyor ya? Axolotl yok ya. Of, moralim bozuldu. Neredeydi o elmas vardı bir tane. Nasıl gördüm onu? Mal yarısı. Şöyle. Hay. <coughs> Ne yapalım? Sizler nasıl? Şimdi 7 tane demir var. 7 de 10 tane. Yap artık. 3 oldu. Neler yapabiliyoruz? Hayır, yapmayacağım. Demir bir şey. Bir set. Şunu yapacağız. Şunu tabii ki. Tamamdır. Elmas bitti. Şimdi göğüslük zaten bitiriyor. Ama ekipmanlar iyi, güzel oldu. Benim lav şeyini nereden bulduydum ben? Biraz daha demir kasmak gerekiyor. Ki ben bir aksolot bulacağım, dur. <coughs> Nerede ya? Aksolot. Gel gel küçük küçük. Gel. Gel lan, gel sana. Usta balıkçı. Allah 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 Allah. <laughs> Eşyalarımı alıp bitireceğim videoyu. Hadi görüşürüz. Ne oluyor, ne oluyor? Oh! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa, aksolot. Bunu al, bunu al, bunu.
Axolot gel. Axolot gel. Axolot gel. Axolot, Axolot gel. Gel Axolot. Patlayıcı. Tamam abi, ben eşyalarımı alıp çıkıyorum. Maden çok geri. Ay, nasıl gelemedim. Axolot öldü. Dedim o lavda bir öldü. Neyse. Benim var ki. Hadi çıkalım. Çıkalım çıkalım. Bayağı uzun oldu zaten video. <clears throat> Hadi videomuzu burada bitirelim. Hop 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 hop. Kendinize iyi bakıp kanala abone olmayı unutmayın. Böyle nasıl bir videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de ona göre videolar çekerim. O zaman abone olup yorum attıysanız, like attıysanız görüşürüz. Bye bye.